Evet, dilekleri duyayım.
Ben ölmeyi diledim.
Niye lan? Gencecik adamsın oğlum. Ölüp ne yapacaksın? Daha yaşayacak çok yılın var. Kocaman adam olacaksın. Niye ölmeyi diledin oğlum?
Hani annen ben küçükken öldü ya.
Ee?
Eğer ben büyüdüğümde ölürsem beni tanıyamaz. Tanıyamaz değil mi abi?
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim, topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu.